Yapay zeka modern üretim sektöründe devrim yaratan bir teknoloji olarak öne çıkmaktadır. Robotlar bu devrimin en önemli oyuncularıdır ve üretim süreçlerinde verimlilik seviyesini ciddi ölçüde artırmaktadır. Örneğin, Tesla fabrikalarında kullanılan yapay zeka destekli robotlar, otomobillerin montaj süreçlerini hızlandırarak, insan işçilerle birlikte çalışıp daha yüksek bir üretim kapasitesi sağlar. Foxconn gibi şirketler de, özellikle elektronik ürünlerin üretiminde, hassasiyet ve kaliteyi artırmak için yapay zeka destekli robotlara başvuruyor. Kalite kontrol süreçleri, bu robotlar sayesinde daha hızlı ve güvenilir hale gelir. Amazon Robotics, depo yönetiminde malzeme taşıma ve paketleme gibi görevlerde robotları kullanarak, lojistik operasyonlarını optimize eder ve müşteri memnuniyetini artırır. ABB Robotics, otomotiv sektöründe karmaşık montaj işlemlerini gerçekleştirmek için yapay zeka kullanımıyla dikkat çeker. Bu robotlar, sadece basit görevleri değil, aynı zamanda adaptif üretim ve özelleştirilmiş üretim süreçlerinde de etkin rol oynar. Bu sayede üretim hatları, farklı ürün tiplerine hızlıca adapte olabilir ve müşteri taleplerine uygun, kişiselleştirilmiş ürünler üretebilir. Yapay zeka destekli robotlar, güvenlik önlemlerini de artırır. İnsanların tehlikeli veya tekrarlayıcı işlerde çalışmasını azaltarak iş kazalarını minimize eder. Böylesine bir teknolojik dönüşüm, sadece üretim sektörünü değil, tüm endüstriyi yeniden şekillendiriyor ve geleceğin üretim anlayışını belirliyor.